Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Screenshot oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Screenshot. Roblox'ta oyun arıyorum Screenshot. Ama yeni oyun olmadığı için arkadaşlar. Arkadaşlar niye bu oyunu seçtin ki? Screenshot. Çünkü yeni bir oyun yok. Çünkü yeni bir oyun yok. Screenshot. Oyun ismi Klasik Roblox oyunu. Değiş oyunu diyelim, Roblox demiş yani. Screenshot. Bu oyunda klasik Roblox oyunu olduğunu biliyoruz zaten. Klasik bir oyun işte. Ha, her oyun klasik arkadaşlar. Bazı oyunlar klasik oluyor. Klasik yani değişik bir oyun oluyor. Arada oyunda ve arada önünde alan var. Alan. <laughs> Yani aslan. Ama önümüzde alan var. Cidden alan var bu arada. Tamam. Oğlum. Abi eski Roblox. Nişan. Burada NPS var. Da. Sola. Hayır. Bu yanlış, eski Roblox şeyinde şöyle içer. Arada. Bu oyun seslerini kapatmadım ben, değil mi? Yok, açık. Evet. Sadece grafikleri fırlamam lazım. Şimdi grafikleri fırlamam lazım. Grafikleri şöyle bir sıfırlayalım. Bakın lütfen. Bu oyun sesi çok güzel, bakın. Neden? Delete, delete. Tamam. Oğlum mouse'um biraz kötü oldu. Şimdi selam. Sana top atacağım. Oğlum. Top atmayı bilmiyorum. Allah Allah. Bu ne? Aa, drone. Piş. Aa, arada drone çalışmıyor. Bak. Drone çalışmıyor arada senin bu arada. Roblox çevirisi. Bu ne? Ah. Ah! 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 Arada bunlar fan sanırsam. Abi bir daha şu elimdekini istmeyeceğim. Oğlum mouse'um kötü, ne yapayım? Oğlum delete. Oğlum sen bu oyun kötü ya. Aynen. Normalde mouse'um iyi olur. Ama neyse. Oğlum dedim. Üzgünüm. Bunu yapmam lazım. Bundan sana çok üzgünüm. Arkadaşlar fanlar gitti. Neyse. Bence bu oyunda bıçak fırlatma da vardı olabilir. Bakayım. Ana. Olmamış. N A'ya mı tıklayacağım? N ve A. Bakayım. İlk önce N'den başlayalım. Yok. Yok. Allah Allah. A'ya da bastım, böyle yapıyor. Bak. A, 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 A buraya gidiyor. Çünkü ben de öyle arkadaşlar. Ana bana diyor. Selam. La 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 la. Dedi. A! A! İnşallah.
Adada taksi bozuldu. Taksi bozuldu. Aa. Taksi uçtu. Taksi dünyadan uçtu. Neyse. Aa, ana fanlarım burada. İnşaat. Efe Namut mu? Ha, Efe Namut olmuş. Adamın ismi. Fanmış bunlar arkadaşlar. Bu arada bir daha Roblox çöhretin ismi de. Çöhret. Tam oluyor neyse. Arkadaşlar. Şimdi ya bıçağı daha iyi. Arkadaşlar. Aa. İnşallah. Polis durağı. Oraya gidiyorum şu anda arkadaşlar. Oğlum bu oyun kötü olduğu için kesin böyle yapıyor. Çok hızlı hareket ediyor. Oğlum nereye gideceğimi bile çözdüm. Neyse. Cidden bilgisayar mı? Allah. İnşallah. Tamam. Arada ben buna şey fırlatayım. Çünkü neden olmasın. Neyse. Gidelim. Aa. Girdik. Aha. Abi buraya çok bakmak istemiyorum arkadaşlar. Deyin isterseniz tutalım. Tamam. Deyin isterseniz şeye bakalım. Ana! Zıpladığımızda çok az zıplıyoruz. Ha, eski Roblox'ta bu var mıydı arkadaşlar? Çünkü eski Roblox'ta ben Roblox'umu yüklememiştim. Roblox'um yoktu benim. Neyse. Şimdi polis şeyine döneceğim çünkü neden? Hatta bunu da bozayım. Bozabiliyor muyum? Yoksa lan tamam. Ah! Attım. Attım bu arada. Bakayım. Ah! Ah! Arabanın tekerini buldum. İki te çift yapınca şey fırladı. Abi! Nefes yiyeceğim. Ah! Abi! Abi! Aa! Çok sesli arkadaşlar. Ben yeni bunu anladım. Tamam. Bir de son olarak iki. Ana bu ne? Neyse çok da bakmayacağım. Arada. Yine aynı damla. Mesela bunun içinde bir şey oldu. Yok olmadı. Tamam. Arada değil başka bir oyunu desem. Bu oyundan sıkılmaya başladım. Tamam. Arada. Değil ikinci oyunda diyelim arada. İkinci oyun ismi arada bu oyun kaçta yapıldı. Bu oyun da eski arkadaşlar. Bakın. Arada. Ha, Treyat. Treyat'a bakma. Update. Update on.
Tamam. Çok da eski değil arkadaşlar. Tamam. İnşallah çok da eski değil. Ama eski tamam. İyi. Oyunun ismi bu arada Buğra. Buğra. Diye oynadım. Acaba Tomik mi bu oyun? Çünkü Tomik'e benziyor. O yüzden Tomik. Sırf Tomik olduğu için diyorum. İnşallah. Bu ne? Oğlum bilgisayarım bozuk ya. Allah. Bu ne? Bu ne? Harita dedim ya. Tamam. Aa. Taç. Taç mı? Aa, saç yapıyoruz. Bunu yapayım mı? Bu olmaz. Komik bir saç ekleyeyim mi? Bu ne? Bu daha sonra altın saçımız olsun ya. Altın saç altın. Bir şey daha ekleyeceğim. Arada. En sevdiğim. Oy. <laughs> Ay çok iyi. Müşteri. Müşteri mi? Saç büyük. Ya. Koyayım bir şey. Kahverengi olsun. Ha zaten kahverengi. Ha tamam. Oyuncu. Oyuncu. O. Tamam. Ha. Oyuncu açıldı. Tamam dedim işte size. Abi çok da şey yapmış. Oyun öyle oldu işte. Neyse şuraya gidelim. Abi sanırsam orada bir gizemli bir şey var. Yok. Tamam. Hadi. Bu ne? Taş var elimde. Bu oyunu bilmiyorum. Abi ben oyunu bir kez oynadım sandım bu arada ama oynamamışım. <laughs> Altın saç ekledim kendime. Bir de çok komik olmadım. <laughs> Neyse. T'ye bir şey yapabiliyoruz. T'ye bakayım ilk. T. Ha, çelikli tamam. Aa, ne oldu? Hayır hayır olmadı. Ne oldu? Ha tamam. Bir an oyuncum değil. Gitti sandım. Ben ne oldu? Sudan doldum yine. Çok saçma. Tutuktan burada. Alsam short su. Aynen. Çanta. Canımız mı azalıyor? Yok. Bed mi? Bed ne demek? Neyse oyundan yapmayayım. Acıktığımız daha fazla. Canım azalmıyor ama. Sanırsam çok bekleyince ölüyoruz. Koş. Yavaşlamaya başladım. Allah'ım ölüyorum. Abi şu çok sinirliyim. Sinir bozucu. X'e basınca bir şey oluyor. Dur. Hani? Ha tamam. Sessiz alabiliyor muyuz oyunu? Sessiz tabiyle devlet davetli oyunu sessiz alabiliyor. D'ye basayım bir. Tamam çok da şey yok tamam. D'nin sesini ben. Oyunda sesin en iyi bu benim. Çünkü oyuna denediydim ya. Ha ne oldu? Ana.
Arkadaşlar pembe oldum. Oğlum pembe oldum. Kıyafetim pembe oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Böyle bir yani. Ada da çok acıkmışım oyunda. Oğlum şöyle şellaleye gideceğim. Boğulmayız değil mi? Yo! Ana! Ne? Gizemli bir şey. Bu ne? Üstüne taş mı atmam? Aa evet. Aa yedim mi bir tane? Yo. E oğlum bu ne ya? Ha bir şeyler topladın mı ben? Bakayım şöyle bir balta var toplamıştım. Kilitli kilitli kilitli. Oğlum kilitli mi ya? Bu arada balta da var. Baltayı alabiliyor muyum? Sal. Sal ne demek? Sal. Açlık ne demek olduğunu için. Ha. Arada. Neyse bitireyim arada. Bu oyun biraz sıkıcı vardı. Neyse bitireyim. Like atın. Aa solucan. Selam. Solucanın üstüne bir şey koyayım. Aa et et et. Çiğ et. Çok kötü. İyi pardon. Nasıl alacağım? Ha. Ne yapacağım? Oğlum. Aa. Aa. Hadi. Neyse. Et çok önemli ama. Oyunda öyleymiş ama. Neyse bitirelim. Like atın. Abone olun. Yorumlar atın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.